Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık örgülerinize çok yakışacak muhteşem bir örgü model çalışmasının yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Etrofil'in e, Etrofil Jeans çok güzel bir bebe, pardon normal bir ip, bebe ipi değil, ağız alışkanlığı olmuş. E, elli gram yüz altmış metre uzunluğunda. E, renk kodu şurası arkadaşlar, almak isteyenler için. Bu sarının renk kodu. Bu kahverenginin renk kodu. Bir de şu yeşil olanın renk kodunu sizlerle paylaşayım. Şöyle. Yazlık örgülerinizde çok yakışacak güzel bir ip. Pamuk olduğu için yüzde yüz koton yazıyor zaten. yüzde elli beş koton, yüzde kırk beş akrilik bir ip olduğu için yazlık örgülerinizde yakışacaktır ve terletmeyecektir. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum arkadaşlar. E, lastik uygulamayacağım. O yüzden direkt modeli uygulayacağım için e, şi-, ilmeklerimi çift şişle atıyorum şu şekilde. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Şu şekilde arkadaşlar. İki şişime birlikte ilmeklerimi atıyorum. Şimdi ben kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi tane ilmek atmam yeterli olacak. Modelim lastik istemeyen bir model. Çift taraflı, yani önü arkası olmayan harika yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü model çalışması. Yapımı da gayet kolay. İlmeklerimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ilmeklerim çıkmasın diye şurayı bağlıyorum. Şişimin birini şu şekilde çektim ve ilmeklerimi örmeye başlıyorum. Direkt burası modelimin arka yüzü aslında ama direkt modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir tane doladım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek soldan sağa doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmek ters, Bir doladım. İki ilmeğimin yönlerini değiştirdim. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmek ters, bir dola, iki ilmeğimin yönlerini değiştirdim. Sağdan sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi modelimin ön yüzünde tekrar diğer yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimden sonra şimdi burada bir tane doladım. Sıradaki iki tane düz ilmeğimin yönlerini değiştirdim. İkisini birlikte soldan sağa doğru kestim. Arada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim. Tekrar iki ilmek ters, bir doladım. İlmeklerimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim. Tekrar iki ilmek ters, bir dola. İlmeklerimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim. Tekrar iki ilmek ters ördüm, bir doladım. İki ilmeğimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Gördüğünüz gibi örgümün hem arka yüzünde hem de ön yüzünde aynı işlemi yaptık. Tekrar yapalım. Modelimiz şu an daha belli değil. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirdim. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmek ters, bir dola. E, ilmeklerin yönlerini değiştirirken şöyle iki ilmeğimi de arkadan sol şişime geçir, pardon sağ şişime geçirdim. Tekrar iki ilmeğimin ikisini birlikte sol şişime geçiriyorum yine arkadan ve ikisini birlikte düz olarak kesiyorum. Arada iki ilmek ters örüyorum. Bir doladım. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim. Soldan sağa doğru kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmek ters, bir dola, ilmeklerimin yerlerini değiştirip ikisini birlikte soldan sağa doğru kestim. Kenarda iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün diğer yüzüne geçtim. Yine aynı işlemi yapıyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra şimdi yine burada bir tane doladım. İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Sola doğru kestim. Pardon, soldan sağa doğru kesiyorum. Tekrar iki tane ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin yerlerini değiştirip sağ, so, sağ, soldan sağa doğru kestim. İki tane ters, bir doladım. Yerlerini değiştirdim. Sağa doğru kestim. Tekrar iki ilmek ters olarak ördüm. Tekrar bir doladım. Sıradaki iki tane düz ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Yönlerini değiştirip kesiyorum. Tekrar iki ilmek ters, bir dola, iki ilmeğimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle modelim biraz ortaya çıkmaya başladı. Ajurlu bir model. Dediğim gibi yazlık örgülerinize yakışacak harika bir örgü model çalışması. Şimdi tekrar yapalım beraber. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim. Tekrar iki ilmek ters, bir dola, ilmeklerimin yerlerini değiştirip soldan sağa doğru kestim. İki ilmek ters ördüm, bir doladım, yerlerini değiştirdim. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmek ters, bir dola, ilmeklerimin yönlerini değiştirdim. Eğer ilmeklerin yönlerini değiştirmek istemezseniz şu şekilde sol tarafından girerek de iki ilmeği düz olarak da kesebilirsiniz. Tekrar iki ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelim şöyle ortaya çıkmaya başladı. Tabi ilerleyince daha da belirgin olan çok güzel, harika bir örgü model çalışması. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir örgü modeli. Özellikle yazlık örgülerinize çok yakışacak. Yazlık bluzlarınıza, hırkalarınıza, e, file çanta olur. E, dediğim gibi birçok alanda kullanabileceğiniz çift yönlü, arkası da önü de aynı. Gayet güzel, şık, yapımı kolay bir model arkadaşlar. Herkesin yapabileceği kolaylıkta.
Güzel bir model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.